Bayburt'u ziyaret etmek için altı mükemmel neden. bir. Kenan Yavuz Etnografya Müzesi. Yaşayan bir müze olan Kenan Yavuz Etnografya Müzesi, bize gelen bizi yaşar, köklerine döner dedirtiyor. iki. Bayburt Dede Korkut Şehir Müzesi. Bayburt'un geçmişine ve geleceğine ışık tutan harika bir müze. Müzede balmumu heykellerinden oluşan kısım ise müzenin en güzel kısımlarından birisi. üç. Baksı Müzesi. Müze birçok sanatsal faaliyete ev sahipliği yapıyor. Manzarası ise inanılmaz güzel. dört. Aydıntepe Yaylası. beş. Bayburt Kalesi.